Rasyonel sayılarda toplama çıkarma işleminde kelebek kanatları yöntemini kullanabiliriz. Yani iki bölü beş ile dört bölü üç toplamında kelebek kanatları yöntemini kullanalım. Burada sol çapraz kanadı çarpıp sol üstte yazıyoruz. Yani iki çarpı üç eşittir altı. Sağ çapraz kanadı çarpıp sağ üstte yazıyoruz. Yani dört çarpı beş eşittir yirmi. İşlem toplama işlemi olduğu için üstleri toplayıp üste yazıyoruz. Altları çarpıp alta yazıyoruz. Cevap yirmi altı bölü on beş. Şimdi diğer örnekte inceleyelim. Bu ifadede yine kelebek kanatları yöntemini kullanacak olursak sol çapraz kanadı çarpıp sol üstte yazıyoruz. Yani yedi çarpı üç eşittir yirmi bir. Sağ çapraz kanadı çarpıp sağ üstte yazıyoruz. Yani iki çarpı bir eşittir iki. İşlemimiz çıkartma olduğu için üstleri çıkartıp üstte yazıyoruz. on dokuz bölü altları çarpıp alta yazıyoruz. altı. Cevabımız on dokuz bölü altı. Sıra sizde. Videoyu durdurarak cevapları bulunuz. Sonra videoyu başlatarak cevaplarınızı kontrol ediniz. Rasyonel sayılarda sıralama yaparken kelebek kanatları yöntemini kullanabiliriz. Yani iki bölü beş ile dört bölü üçün sıralanışında sol çapraz kanadı çarpıp sol üstte yazıyoruz. iki çarpı üç altı. Sağ çapraz kanadı çarpıp sağ üstte yazıyoruz. dört çarpı beş yirmi. Çarpım sonuçlarının sıralanışı kesirlerin sıralanışına eşittir. Burada altı küçük yirmi olduğu için iki bölü beş kesri dört bölü üç kesrinden küçük olacaktır. Diğer bir örnekte yedi bölü iki ile bir bölü üçü sıralayalım. Yine kelebek kanatları yönteminden sol çapraz kanadı çarpıp sol üstte yazacağız. Yani yedi çarpı üç eşittir yirmi bir. Sağ çapraz kanadı çarpıp sağ üstte yazıyoruz. Yani iki çarpı birden iki. yirmi bir ikiden büyük olduğu için yedi bölü iki kesri de bir bölü üç kesrinden büyük olacaktır. Sıra sizde. Videoyu durdurarak cevapları bulunuz. Sonra videoyu başlatarak cevaplarınızı kontrol ediniz.
Ondalıklı sayılarda bölme işlemi yapılırken pay ve paydaya virgülden sonraki rakamların sayısı eşit olana kadar sıfır ekle. Virgül yokmuş gibi işlem yap. Örnek üzerinde görelim. Örneğimizde sıfır virgül altıda virgülden sonra yani virgülün sağında bir basamak bir sayı, sıfır virgül sıfır üçte ise virgülden sonra yani virgülün sağında iki basamak yani iki sayı vardır. Bunları eşitleyebilmek için sıfır altının sonuna bir sıfır eklememiz gerekiyor. O halde sıfır virgül altmış bölü sıfır virgül sıfır üç. Virgülden sonraki yani virgülün sağındaki basamakları sayıları eşitlemiş olduk. İkisinde de iki basamak var. O halde virgül yokmuş gibi işlem yapacağız. Yani altmış bölü üç cevabımız yirmi gelecektir. kırk sekiz, sıfır virgül kırk sekiz bölü sıfır virgül on ikide ise virgülden sonra yani virgülün sağında her ikisinde de iki basamak vardır, iki sayı vardır. O halde virgül yokmuş gibi işlem yapacağız. Yani kırk sekiz bölü on iki cevabımız dört çıkacaktır. Diğer örneğimizde sıfır virgül sıfır yetmiş beşte virgülün sağında virgülden sonra üç basamak, sıfır virgül sıfır beşte ise virgülden sonra virgülün sağında iki basamak vardır. Eşitleyebilmek için aşağıdaki sıfır virgül sıfır beşin sonuna bir sıfır ekliyoruz. O halde sıfır virgül sıfır yetmiş beş bölü sıfır virgül sıfır elli olacaktır. Basamak sayılarını virgülden sonraki sayıları eşitlediğimiz için virgül yokmuş gibi işlem yapabiliriz. Yani cevabımız yetmiş beş bölü ellidir. Sıra sizde. Soru cevaplarını bularak sonuçlarını kontrol ediniz. Tekrarlı ifadelerde bölme yaparken tekrar eden ifade yerine bir sıfır sıfır yaz. Örnek üzerinde görelim. beş bin altı yüz elli altının elli altı ile bölümünde burada tekrar eden ifade elli altı olduğu için elli altı yerine on yazıyoruz. on, on bölü on. Yani bin on bölü on. on ile sadeleştirirsek yani sıfırlar giderse cevabımız yüz bir olacaktır.
Diğer örneğimizde tekrar eden ifade yedi yüz on üç olduğu için yedi yüz on üç gördüğümüz yere yüz yazıyoruz. yüz, yüz bölü yüz. Çift sıfırlar birbirini götürür, sadeleştiririz. Cevabımız bin birdir. Diğer örneğimizde bu ifadede tekrar eden ifade A B'dir. Yani A B gördüğümüz yere on yazılır. on, on, on bölü on. Sıfırlar sadeleşir. Cevabımız on bin yüz birdir. Sıra sizde. Videoyu durdurarak cevapları bulun. Sonra videoyu başlatarak cevaplarınızı kontrol edin. doksan dokuz ile çarpma. Bir basamaklı sayıların çarpımı. Bu tür ifadelerde ortaya dokuz yazıyoruz. Sol tarafa dokuzun soluna sıfırdan başlayarak birer sayı ilerliyoruz. Daha sonra sağ tarafa dokuzların sağına sıfırdan başlayarak aşağıdan yukarıya ilerliyoruz. Ve cevapları bulmuş oluyoruz. Buradaki püf nokta şudur. doksan dokuz ile dördün çarpımına bakalım. dokuz ile dördün çarpımı otuz altıdır. Geriye kalan kullanmadığımız dokuzu bu sayının ortasına yazarız. Yani cevap üç yüz doksan altıdır. Başka bir örnekte dokuz yüz doksan dokuz ile üçün çarpımında yine dokuz ile üçün çarpımı yirmi yedi. Kullanmadığımız doksan dokuzu bu sayının ortasına yazarak cevabı buluyoruz. Aynı şekilde dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz ile yedinin çarpımında dokuz ile yedinin çarpımı altmış üç. Kullanmadığımız dokuz yüz doksan dokuzu bu sayının ortasına yazarak cevabı buluyoruz. Sıra sizde. Videoyu durdurarak cevapları bulun. Sonra videoyu başlatarak cevaplarınızı kontrol edin. Şimdi ise doksan dokuz ile çarpmada basamak sayıları eşitse nasıl olacağını göreceğiz. Örneğin doksan dokuz ile kırk üçün çarpımında kırk üçün bir eksiğini alıyoruz. kırk iki. Soldan sağa doğru dokuzu çıkararak en sola sonucu yazıyoruz. Yani dokuz eksi dört beş, dokuz eksi iki yedi. Ve bu şekilde cevabı bulmuş oluyoruz.
Bu örnekte altı yüz yetmiş beşten biri çıkarıyoruz. altı yüz yetmiş dört. Soldan sağa doğru dokuz çıkararak sol tarafa yazıyoruz. dokuzdan altı çıktı üç, dokuzdan yedi çıktı iki, dokuzdan dört çıktı beş. Böylelikle cevabı bulmuş oluyoruz. Bir diğer örneğimizde dokuz bin yüz otuz sekizden biri çıkarıyoruz. dokuz bin yüz otuz yedi. dokuz bin yüz otuz yediyi yazdıktan sonra soldan sağa doğru geliyoruz. dokuz çıkararak sonuca sola yazıyoruz. dokuzdan dokuz çıktı sıfır, dokuzdan bir çıktı sekiz, dokuzdan üç çıktı altı, dokuzdan yedi çıktı iki. Ve böylelikle cevabı bulmuş oluyoruz. Sıra sizde. Videoyu durdurarak cevapları bulun. Sonra videoyu başlatarak cevaplarınızı kontrol edin. otuz yedinin üçün katları olan bazı sayılarla çarpımında ilginç bir ifadeyi inceleyeceğiz. Cevaplar sırasıyla yüz on bir, iki yüz yirmi iki, üç yüz otuz üç, dört yüz kırk dört, beş yüz elli beş, altı yüz altmış altı, yedi yüz yetmiş yedi, sekiz yüz seksen sekiz, dokuz yüz doksan dokuzdur. Püf nokta otuz yedinin üç ile çarpımının yüz on bir olduğunu bilmektir. Buradan yola çıkarak diğerlerini kolaylıkla bulabiliriz. Örneğin otuz yedi ile on ikinin çarpımını inceleyelim. on ikinin üç ile dördün çarpımı olduğunu biliyoruz. otuz yedi çarpı üç, yüz on bir çarpı dört, cevap dört yüz kırk dörttür. otuz yedinin yirmi yedi ile çarpımında ise yirmi yedinin üç çarpı dokuz olduğunu biliyoruz. otuz yedi çarpı üç, yüz on bir çarpı dokuzdan cevap dokuz yüz doksan dokuzdur. Onlu sayılarda çarpım yaparken birinci sayı ile ikinci sayının birler basamağını topla, sonuca sıfır yaz. Yani on iki ile üçü topluyoruz on beş, sonuna sıfır yazıyoruz yüz elli. Birinci sayı ve ikinci sayının birler basamağını çarp.
Yani iki çarpı üç altı. Sonuçları topla. yüz elli ile altıyı topluyoruz. Cevap yüz elli altı. Diğer bir örnekte inceleyelim. on dört ile on yedinin çarpımında birinci sayı ile ikinci sayının birler basamağını topla. on dört ile yediyi topla. yirmi bir. Sonuna sıfır yaz. iki yüz on. İki sayının birler basamağını çarp. dört ile yedinin çarpımı yirmi sekiz ve bu sayıları topla. iki yüz otuz sekiz cevabımızdır. Diğer örneğimizde on beş ile on sekizin çarpımında birinci sayı olan on beş ile ikinci sayının birler basamağını topla yirmi üç, sonuna sıfır yaz. Daha sonra her iki sayının da birler basamağını çarp. beş ile sekizin çarpımı kırk. Sonuçları topluyoruz. iki yüz yetmiş cevabımızdır. Sıra sizde. Videoyu durdurarak cevapları bulun. Sonra videoyu başlatarak cevaplarınızı kontrol edin.